Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Balaban'da kamp organizasyonuna konuk oluyoruz. Haydi videoya geçelim. Evet, bugün Balaban'da gece kamp etkinliğindeyiz.
Aynen. Şu anda ortam çok canlı.
He.
Yarın daha da canlı olmasını bekliyoruz.
Canlı olacak gibi.
Rümeysa Hanım, genel koordinatörümüz. Bir iki soru soracağız kendisine.
Tabii.
Rümeysa Hanım, gençler Kampway'i niye tercih etsin? Yani niye size gelsin? Onu çok merak ediyorlar.
Şöyle ki öncelikle her yaş grubuna hitap ediyoruz. Hani bir bebekli aile de gelebilir. Genç 18-25 yaş aralığı da gelebilir. 25 üstü olarak da gelebilirler.
Çok güzel.
Etkinliklerimiz genel olarak hani çocuklardan başlayarak yetişkinlere yönelik oluyor. Hani her grup her şekilde eğlenebiliyor. Her aktiviteye uyum sağlayabiliyor. Çeşitli aktiviteleri yapıyoruz. Bu şekilde yani.
Evet.
Her kitleye hitap ediyoruz.
Çok çok güzel.